Millet İttifakı C H P Düzce birinci sıra Milletvekili adayı Talih Özcan, seçim çalışmaları sırasında ikinci kez gittiği Ağa Mahallesi'nde partisinin kimlik politikası üzerinde görüşlerini açıkladı. Talih Özcan konuşmasında özetle şu görüşlere yer verdi. Hep beraber barış ve huzur içerisinde yaşayacağız. Bu ülkede hiç kimse bu barış ve huzurun birliğinin dışında kalmayacak. Bir kişi bile kendini dışlanmış hissederse millet idealimizi eksik bırakmış oluruz ki ülkenin esas beka sorunu budur. Tarihimizde olmadığımız kadar kutuplaştık. Bu doğru değil. Ben herkesin inancına saygı gösteririm. Allah ile kulun arasına benim girmeye hakkım yoktur. Kimin inançlı, kimin inançsız olduğunu bir tek yüce yaratan bilir. Hiç kimsenin kimliğine benim itiraz hakkım yoktur. Çünkü hiçbirimiz anne babamızı seçme özgürlüğüne sahip değiliz. Ama annemizle, babamızla, atalarımızla gurur duyarız. Dolayısıyla kimlik üzerinden siyaseti doğru bulmuyorum. Yaşam tarzına saygı göstermek zorundayız. Herkesin yaşam tarzı kendisine aittir. Birlikte olmak zorundayız ve Türkiye'nin bu kutuplaşmayı aşması lazım. Çok büyük sorunlarımız var. Bunlara odaklanmamız lazım dedi.